Ülkemizde şey var, katil balinayla katil köpek balığı arasında bir mücadele var, oyun var. Bu savaşta Salih'in balığı neredeydi? Şu gördüğünüz balık küçük balık. Küçük balığı büyük balıklar yiyorlar. Kapitalizm. Halbuki Bediüzzaman Said Nursi demişti ki yardımlaşma, dayanışma, kainatta cedelleşme, savaş yok. Muavenet var. Kardeşlik var, eşitlik var. Dürüstlük var, namus var, aşk var. Kainatın mayası sevgidir, aşktır demişti. Bediüzzaman Said Nursi'yi hiç dinlemiyorlar. Adalet ve kalkınma olmuyor. Çünkü eşitlik yok. Haksız rekabet var. Küçük balıkları borsada ve kripto paralarda köpek balıkları ve katil balina yiyor. Ondan sonra batıyorlar. Arkadaşlara kumar oynama diyorum. Batarsın, borsada oynama, Erdoğan'ın kontrolünde diyorum. Büyük balığın, katil balinanın kontrolünde. Katil köpek balığı diyorum Sedat Peker. Hala anlamıyorlar. Kripto para almayın diyorum. Batarsınız. Yahudiler kontrol ediyor. Kumarı oynatan kazanır. Kumar oynamayın, kumarbazlık yapmayın. Erdoğan kumarbaz. Yahudi tefeciler kumarbaz. Rothschild ailesi tefecilikten para kazanıyor. Kaç asırdır. Erdoğan'ın ortakları. Kripto paralar onların. Siz Türkiye'de diyorsunuz ki dünya beşincisi olduk kripto parada. Paraları kaptırıyorsunuz. Kime? Yahudi tefecilere kaptırıyorsunuz. Ondan sonra paracıklar batıyor. Sermaye kalmıyor. Vurgun yapmak, kısa yoldan köşe dönmek, shortcut çalışmıyor. Ekonomi uzmanı değilim ama biraz ticarette yaptık yani. Sadece gazetecilik yapmadık. Akademisyenlik yapmadık. Hayatın içinden geliyoruz. Hayatın içinden gelen bir isim de Binali Yıldırım. Paramount Otel'e Binali Yıldırım çökmüş. Sezgin Baran Korkmaz Amerika tarafından Amerika'ya götürüp de Utah'taki davada Amerika hazinesini dolandırmaktan yargılanma sürecine girince bu boşluğu değerlendiren Binali Yıldırım 7 gün ailesiyle beraber o Erkam Yıldırım var ya şişko, Bülent Yıldırım oğullarıyla, kumarbaz oğullarıyla Paramount denen Alamut Kalesi'nde AKP'nin ve Erdoğan'ın bir haşhaşinler cenneti olan, para vermeden beleş tatil yaptığınız, gazetecilerin, yargı mensuplarının FETÖ diyen ve insanlara çöken şerefsizlerin, namussuzların, katillerin, darbecilerin, teröristlerin yuvası olan Alamut Kalesi'nde Binali Yıldırım duruma el koymuş ve kambersiz düğün olmaz, burası Mehmet Ağar'a yedirilemez, Tolga Ağar'ın olamaz. Bu Rus mafyasıdır, Özbek mafyasıdır, Korkmaz mafyasıdır, yok Kayıkçıdır, Peker'dir filan, yok Ekşioğlu'dur. Ben çöküyorum. Erdoğan'dan sonra en büyük hırsız benim demiş Binali Yıldırım son başbakan. Melih Gökçek'e geçti serveti 26 milyar dolar, doymuyor. Gözünü toprak doyursun Binali Yıldırım ve oğulları doymazlar, şişkolar. Dolayısıyla Paramount Alamut Kalesi yönetimi Hasan Sabbah olarak, Hasan Sabbah kim oluyor? Büyük Baba, Grandpa oluyor. İddianamede Büyük Baba var. Baran Korkmaz'ın iddianamesinde Amerika'da, Utah'ta. Büyük Baba'nın kim olduğu, Grandpa'nın kim olduğu konusunda çelişkiler var. AKP'li havuz medyası, yalancılar, iftiracılar, Korkmaz'dan rüşvet alanlar, Erdoğan'dan, Binali Yıldırım'dan rüşvet alan gazeteci görünümdeki maymunlar Büyük Baba'nın Trump olduğunu söylüyor. Seçimi kaybeden, artık hiçbir fonksiyonu olmayan Trump'ın Büyük Baba olduğunu, Amerikan hazinesini Trump'ın soyduğunu, Kingston kardeşlerin, Baran Korkmaz'ın, Fahrettin Altun'un ve Erdoğan'ın yardımıyla, mega varlık vasıtasıyla Ekim Alptekin'in de hisse sahibi olduğu Paramount Oteli'nde soygunu Trump'ın yaptığını, Büyük Baba'nın da Trump olduğunu iddia ediyor havuz medyası. Amerikan yargısı Utah Mahkemesi'nde 2 ay önceki celsede Erdoğan'ın fotoğrafını ekrana yansıttı. Amerikan jürisine hakimler, savcılar gördüler. Büyük Baba Erdoğan Amerika'da. Türkiye'de Büyük Baba Trump. Trump siyasi bir mefta. Yok artık. Büyük Baba kim? Büyük Baba Erdoğan. Yani Baran Korkmaz skandalında ana isim, patron Erdoğan. Türkiye'deki derin devletin patronu, Göktürk'ün patronu Erdoğan. Ergenekon terör örgütünün patronu Erdoğan. PKK'nın patronu Erdoğan. Erdoğan PKK'ya heyet gönderdi bir ay önce. Murat Karayılan'la görüştüler. Murat Karayılan, Cemil Bayık ve Duran Kalkan'ın artık terörist olmadığı, Amerika'nın arama kararının kaldırılması için Erdoğan'dan yardım istediler. Rojava Komitesi Erdoğan'dan yardım istedi. Erdoğan da ben söylerim Amerikalılara, onlar eski yeni PKK'lı liderleri artık kırmızı bültenle aramazlar. Onlar terörist değiller. Onlar Rojava'nın liderleri diye anlaşma yaptılar. Ateşkes imzalandı. PKK'nın patronu kim? Erdoğan. Kürdistan'da Barzanilerle işbirliği yapan Hulusi Akar ve Erdoğan'ın PKK'yı köşeye sıkıştırmasıyla, Türkiye'de HDP'yi Erdoğan'ın köşeye sıkıştırmasıyla PKK'nın Erdoğan tarafından yönetildiği Türkiye'de ortaya çıktı. Kürdistan'da ise Barzani bölgesinde Barzani ile ortak 500'den fazla şirket kuran ve kara para aklayan Berat Albayrak'ın Trans Enerji Şirketi ve Mersin Merkezi Dünya Bakliyatçılar Birliği Başkanı Mahmut Arslan, oğulları Hasan ve Hüseyin Arslan'ın arabuluculuk yaptığı ortaya çıktı. Ve Kürt Partisi kurmaya çalışan Erdoğan'ın bu görevi Adıyamanlı olan, Kürt de olmayan Mahmut ve Hasan Hüseyin'e verdiği, Barzani'ye verdiği ortaya çıktı. HDP'den oy çalabilmek için HDP'yi kapatıp da fitne fesat meydana getiren Erdoğan'ın Barzanilerle PKK'ya çöktüğü ve onları Rojava'ya sürdüğü, Türkiye'de ise PKK'ya Hakan Fidan'la KCK yapılanmasıyla 500'den fazla MİT elemanını sokarak PKK'yı ele geçirdiği, dolayısıyla HDP'yi kapatarak PKK'yı muhatap aldığı ve ülkemizde PKK düşmanlığı meydana getiren Devlet Bahçeli adlı faşist ortağıyla beraber Kürt Partisi kurup Kürt oylarını çalmaya çalıştığı, 7 milyon HDP seçmenini yok etmeye çalıştığı ortaya çıktı. Gibi Kürt meselesiyle ilgili haberlerden sizi ben sıkmak istemiyorum. O konuyu Vartolu Vecdi Özel yapıyor. Clubhouse'da. Ben de konuşuyorum orada. Orada dinleyin. Dolayısıyla süreç nereye gidiyor? Faşizme doğru dört nala gidiyor.